Tabii ki merakınızı mucip şeyler söyleyeceğim. Sadece merak etmeyin, endişe de edin. Şimdi bakın, ben lisanı münasiple meramımı anlatmaya çalışıyorum. Ayrıca bana laf atmanız fikren beni besler. Fikir insicamımı bozmaz. Şimdi Menderes'in ruhundan, Özal'ın ruhundan bahsettiniz. Gömleği çıkarıp değiştirdiniz. Erbakan'ın ruhuna sarılın da yerli ve millilik neymiş onu öğrenin. Aksi takdirde sizin ruhunuz nane ruhu ya da tuz ruhu olmaktan öteye gitmez. Bu bir. Durup durup HDP ile bizim aramızdaki mesafeyi ölçmeye kalkışıyorsunuz. Bu yaptığınız mezura milliyetçiliğidir. Biraz da Türkeş'in ruhundan yararlanın. İçinize sindirebiliyorsanız Türk milliyetçiliğinin ne olduğunu öğrenirsiniz. Yani maziyle ilgili laf söylerken dikkat etmekte fayda var. İttifakların açık mı kapalı mı olduğuna dair bir merak içerisinde olduğunu söylediniz. Bu ittifakları zaruri kılan sizin getirdiğiniz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine Cumhurbaşkanı seçen sistemin bir mecburiyetidir. HDP ile olan durumumuzu biz o kürsüden defalarca dile getirdik. Mesafemizle, sen oradan bana laf yetiştirmeye uğraşma. Verecek lafı cevabı varsa verir. Siz hırsız feneri gibi tuttuğunuz yeri aydınlatmak istiyorsunuz. Ben gerçekleri anlatıyorum. Niye dinlemek sabrına sahip değilsiniz? Söylüyorum size işte. Beni buraya Türk milleti gönderdi. Beni buraya Türk milleti gönderdi. Sizi de Türk milleti gönderdi. Bu parlamentoda bulunan herkesi Türk milleti gönderdi. Sizin muhalif olduğunuz birisi Allah bir, peygamber hak dese inkar mı edeceksiniz muhaliftir diye? Ben size şu öneride bulunuyorum. Siz bizim almış olduğumuz kararlar münasebetiyle HDP ile olan mesafemizi ölçüp biçmeye kalkmayın. Siz kendinizin hukuka ya da adalete ne kadar yakın olduğunu ölçmeyi becerin ve Türkiye'yi karşı karşıya bulunduğu sıkıntılardan kurtaracak tedbirleri almaya gayret sarf edin.